Merhabalar, seçim öncesi son yayınla karşınızdayız. Mart ayını da bitirdik. Şubat kapanışı BIST yüzde dokuz bin yüz doksan üçtü. Mart kapanışı da dokuz bin yüz kırk iki oldu. Yani yaklaşık bir elli puanlık Şubat kapanışına göre bir düşüşle ayı bitirdik. Haftalık bazda sıfır nokta altmış dokuzluk bir yükseliş vardı. Çok büyük bir değişiklik yok. Kayıp bir ay gibi görünüyor ama sert hareketlerin olduğu bir ayı geride bıraktık. BIST yüze baktığımızda BIST yüz Şubat ortalarında dokuz bin dört yüz seviyelerine ulaştı. Hatta e, zirve noktamız dokuz bin dört yüz elli. Orayı da yanılmıyorsam yirmi altı Şubat günü görmüştük. dokuz bin dört yüz elli borsanın zirve noktasını ve o zamandan beri hep bahsettiğimiz sekiz bin sekiz yüz ile dokuz bin dört yüz arasındaki o dalgalanma devam ediyor. Bugün seçim sonrası, hatta seçim sonrası da demeyelim, faiz artırımından sonra piyasalar nasıl hareket eder, nasıl etkilenir? Bundan bahsetmek istiyorum. Hem seçim sonrası neler olur, bunları kısaca konuşmak istiyorum. Şimdi seçimden sonra Mart'taki piyasadan, Mart ayındaki piyasadan çok iyi ya da çok kötü bir piyasa açıkçası ben beklemiyorum. Merkez Bankası zaten bazı adımlar atmıştı. Seçimden sonra da bu adımların devamını beklemek gerekiyor. İşte faizi artırmıştı. Bir süre biz yüksek faizle devam edeceğiz muhtemelen piyasalar olarak. İhtiyaç kredisi faizi çok hızlı yükseliyor. Faiz bir haftada yüzde yetmiş altıdan yüzde seksen ikilere çıktı. İhtiyaç kredisinde en yüksek faiz iki bin yirmi ikinin Ocak ayında görülmüştü. yüzde yetmiş sekiz faiz oranıyla. E şu anda yüzde seksen ikilerde. Yani biz yeni bir rekor kırıyoruz ihtiyaç kredilerinde. Geçen hafta üç aya kadar olan vadede mevduat faizinde de hızlı bir yükseliş gördük. İşte elli beş nokta yediden elli dokuz buçuk altmışlara doğru e, yükseldi. Ticari kredi faizleri elli sekiz buçuklardan altmış üçlere yaklaştı. Yani yüksek faiz ortamı önümüzdeki dönemde bu Nisan, Mayıs, Haziran aylarında devam ediyor olacak. Şimdi bunların tabii bir de piyasaya yansımalarını hep birlikte incelememiz ve görmemiz gerekiyor. Tabii seçimden sonra e, şu var. Yeni para ve maliye politikalarında sıkılaşma adımları gelebilir. Neden bunu söylüyorum? Mevduat ve kredi faizlerinin daha da yükseldiği bir dönem olabilir. Faizlerin, özellikle ticari kredi faizlerinin çok yükselmesi, az önce de söylemiştim oranları, şu anki oranlar bunlar. Finansman ihtiyacını krediyle sağlayan şirketleri olumsuz etkileyecektir. Ayrıca yüksek faiz sadece şirketleri etkilemiyor, tüketicileri de harcama yapmadan yatırıma yönelmelerine neden oluyor tüketicilerin de. Yani tüketicilerin yatırıma yönelmesi demek, talepte ürün bazlı olarak bir azalma demek. İki hafta önceki yayında kredi kartlarıyla ilgili düzenlemeler olabileceğini ve bu kredi kartlarıyla ilgili konunun önümüzdeki dönemde çok konuşulacağını ben belirtmiştim. Seçim sonrası eğer bu tarz düzenlemeler gelirse, ki ben bekliyorum böyle sert kredi kartlarıyla ilgili düzenlemeler olur diye tahmin ediyorum. E, mutlaka bunlar iç talebi azaltıcı bir etki yaratacaktır.
Bu nedenle ekonomi yönetiminin daha önce uyardığı gibi işte Mehmet Şimşek demişti şirketlere, Türk şirketlerine hani yurt içi yerine biraz yurt dışına yönelin, yurt dışına bakın gibisinden. Demek ki iç piyasadaki hareketi, o hacmi biraz daha azaltacaklar. Dolayısıyla hani bu uyarıyı da göz önüne aldığınızda seçim sonrasında yaz döneminde ihracatçı şirketler biraz daha olumlu ayrışabilir gibi görünüyor borsa açısından. Yabancının durumu tabii burada piyasada belirleyici olacak. Piyasanın önümüzdeki dönemki hareket tarzını. Neden? Piyasada yabancılar şu anda çok etkin değil ama Türk piyasasına baktığımızda da gelişmekte olan ülke borsalarına göre, piyasalarına göre ucuz. Tabii dolar bazında bakıyoruz buna. Dolar bazında oldukça geride görünüyor. E şu anda piyasayı yönlendirecek bir yabancı da yok. Türkiye'nin ekonomi politikaları olumlu yönde değişmiş olsa da hem yerli hem de yabancı yatırımcı Türkiye'nin geçmişteki bazı hareketlerini de, daha doğrusu Türkiye'deki bazı gelişmeleri de göz önünde bulundurarak e, bu konjonktür değişikliğinden, önümüzdeki dönemde potansiyel bir konjonktür değişikliğinden çekiniyor. Nedir bu? Yani Cumhurbaşkanı her ne kadar ekonomi ekibinin arkasındayız dese de işte hafta içinde bir açıklaması vardı. Orada Mehmet Şimşek için tam itimat, e, itimadımız var kendisine gibi açıklamalar yapsa da iki bin yirmi bir yılı Mart'ında o Naci Ağbal olayını hepiniz hatırlarsınız. E, burada bir tecrübe var. Yani o iki bin yirmi bir Mart ayında bir tecrübe var. O yüzden hafta içinde bir yabancı fon yöneticisi de e, şöyle bir açıklama yapmıştı. Bizim için durum çok siyah beyaz, yani çok keskin. Daha önce ekonomiyi esasen bu şekilde yıpratmış birinin bunu tekrar yapmayacağını güvenle söyleyemezsiniz şeklinde de bir e, yorum olmuştu. Yani bu da biraz böyle yabancının tedirginliğini aslında ortaya koyan bir açıklama gibi görünüyor. Ancak benim düşüncem seçimlerde çıkan sonuç ne olursa olsun ekonomi ekibinin ve politikalarının majör bir değişikliğe uğratılmadan aynı doğrultuda devam etmesi. Bu hem yerliler için hem yabancılar için Türk varlıklarına güvenin tekrardan oluşmasına neden olabilir önümüzdeki dönemde. Merkez Bankası'nın hele bir de seçim öncesinde geçen hafta faiz artış kararı gidişatında bu yönde olacağına e, işaret ediyor aslında. Tabii bu e, biraz daha zaman gösterecek. Yani bu konuda bir endişe var. O endişeyi bertaraf etmesi gerekiyor yabancılar açısından ekonomi yönetiminin. Geçtiğimiz ay e, Fitch'in bir not artırımı oldu. S and P e, ve Moody's'den de önümüzdeki dönemde not kararı ile ilgili bir değerlendirme önümüzdeki dönemde e, gelebilir. Zaten planlı takvimde üç Mayıs'ta S and P'nin Türkiye ile ilgili bir not değerlendirmesi olacak. on dokuz Temmuz'da da Moody's'in planlı takvimi var. Not artır, artışları piyasalar açısından olumlu olacak. Tabii bu e, takvime bağlı kalmadan arada hiç kimsenin beklemediği bir anda da bu not artırımları gelebilir. Geçmişte bunları not indirimleri ya da artırımları şeklinde yaşamıştık biz. Haziran'da gri listeden çıkma meselesi var. Yabancı yatırımcıya güven duygusunu aşılayacak önemli bir gelişme bu. Haziran'daki o gri listeden çıkma meselesi piyasaları oldukça etkileyebilir. Endeks e, baktığımızda Az önce de söyledim, sekiz bin sekiz yüz ile dokuz bin dört yüz arasındaki o hareket devam ediyor. Biz seçimlerden sonra da eğer bu dokuz bin dört yüz seviyesine takılmadan bu seviyeye geçecek olursak az önce saymış olduğum gelişmeler olumlu anlamda da etkiye başlarsa, işte not artırımları, gri listeden çıkma beklentisi vesaire, yıl içinde on bin beş yüz ve on iki bin seviyelerine doğru hareket edebiliriz. Tabii burada hep belirtmiş olduğum bir şeyi tekrar etmek istiyorum aslında. Piyasa yükselirken bazı e, sektörler ve o sektörler içinde uygun hisselerde seçici olmak gerekiyor. Yani sektörün çok üzerinde fiyatlanan ya da çok altında fiyatlanan hisselerde hareket tarzı aynı olmayacaktır. Aynı sektörde olsa bile. Dolayısıyla burada önümüzdeki dönemde bu seçiciliğe devam etmek gerekiyor. Şimdi biz endekse bakıyoruz. İşte endeks dokuz binin üzerinde ama hisselerin birçoğu sekiz bin sekiz bin beş yüz aralığındaki değerlerinde aslında. İşte burada da o seçicilik ön plana çıkıyor. Şimdi e, sektörel olarak kısaca e, bir bakacak olursak önümüzdeki dönem için hem seçim sonrasındaki yüksek faiz ortamından olumlu etkilenenleri, etkilenebilecekleri hem de bundan olumsuz etkilenebilecekleri aslında belirtmek gerekiyor. Önce olumluları söyleyeyim ben. Bankacılık sektöründen başlayacak olursak az önce de söyledim. Yani faiz artırımları önümüzdeki dönemde belki olmaz ama bu faiz artırım kararı öncesinde bankalar zaten kredi faizlerini hızlı yükseltmişlerdi. Hala da bu kredi faizlerinin yükselmeye devam ettiğini görüyoruz. E, mevduat faizi, kredi faizi e, arasındaki o makas geçtiğimiz yaz aylarından bu yana pozitifte duruyor. Ayrıca son dönemde bazı makro ihtiyati tedbirlerin net etkisi bankalara olumsuz değil olumlu yansıyor. Neydi? İşte kredi kartlarında ya da kredili mevduat hesaplarındaki nakit kullanımda bu faiz oranı dört nokta dörtten beşe çıkarılmıştı. E bunlar hep bankalara olumlu yansıyor ve önümüzdeki dönemde bu tarz tedbirler yine bankacılık sektörünü olumlu etkileyebilir. Özellikle bundan etkilenebilecek işte bankacılık sektöründe olan majör hisselerden Akbank, Yapı Kredi, İş Bankası, Garanti Bankası gibi bankalar olacaktır. Kamu bankaları üzerinde o devlet otoritesi baskısı seçim öncesinde yoğun şekilde devam ediyor. Seçimden sonra da devam edebilir. Biraz daha orada piyasayı rahatlatıcı tedbirleri kamu bankaları üzerinden ekonomi yönetimi ya da iktidar devam ettirdiği için e, kamu bankalarının dışındaki majör hisselerde bu saydığım dört bankada olumlu hareketi görebiliriz diye ben tahmin ediyorum. Zaten yabancı gelecekse de e, biliyorsunuz bankalarla geliyor. Öncelikli olarak bankalarda bir hareket oluyor. E, bankalardan sonra yabancının geldiği bir diğer sektörde holdingler. Holdingler hem bu bank, saymış olduğum bankalardan besleniyor hem de işte Koç Holding, Sabancı Holding, A G Hol-, e, Anadolu Grubu Holding gibi hisseler iştiraklerinden de olumlu etkilenmeye devam ediyorlar. Dolayısıyla holding sektöründe de bu olumlu seyir devam edebilir. Bir de bu yüksek faiz ortamından olumlu etkilenecek sektörlerden bir tanesi perakende sektörü. Özellikle gıda perakendesi. Tabii burada neden gıda, gıda perakendesi diyoruz? Bu şirketler nakit fazlası olan ya da nakit yaratabilme kabiliyeti olan şirketler.
Yani nasıl çalışıyorlar? Peşin satıyorlar. Siz markete gittiğinizde peşin alışveriş yapıyorsunuz ya da karttan geçiyorsunuz. Ama bunlar üç beş ay sonra vadeli ödüyorlar. Dolayısıyla hani bu çok basit anlatıyorum. Tabii ki işleyiş o kadar e, basit değil ama e, peşin satıp vadeli ödeyen bir işletmenin karlılığı yüksek faiz ortamlarında ya da enflasyonist ortamda e, her zaman için fazla olur. E, burada da sektör itibariyle gıda perakendeciliğinin bir özelliği de ertelenebilen ya da vazgeçilebilen bir sektör değil. Yani fiyatlar ne olursa olsun, faiz seviyesi çok yüksek olsa da çok düşük olsa da insanoğlu var olduğu sürece buralarda bu taleplerini her zaman için karşılamak isteyecektir. Dolayısıyla bu perakende sektörü her zaman için portföylerde bulunması gerekiyor. Bir diğer sektör ulaştırma havacılık tarafı. Burada havacılık sektörü iki bin yirmi üç yılını oldukça iyi bitirdi. iki bin yirmi dördün ilk çeyreğinde de rakamlar oldukça iyiydi. Bu iki bin yirmi üçteki büyümenin rakamlara olumlu yansıması iki bin yirmi dörtte de e, devam edecek gibi görünüyor. Tabii yaz dönemine giriyoruz. Burada turizm etkisiyle havacılık tarafı bana göre en önemli sektörlerden olacak. Orada zaten hava yolları, Pegasus, bu ikisini her zaman anlatıyoruz, her zaman konuşuyoruz. Hani onları söylemeye gerek yok. Bunlar olumlu etkilenebilecek sektörler. Bir de dikkat edilmesi gereken sektörler var. Bu yüksek faiz ortamında biraz baskılanabilecek ya da insanları tedirgin edebilecek sektörler. Bunların başında da gayrimenkul yatırım ortaklığı geliyor. Gayrimenkul yatırım ortaklığı yüksek faiz ortamından e, olumsuz etkilenen sektörlerin belki de en başında gelen sektör. Seçimler sonrası bu kentsel dönüşüm ve depreme dayanıklı yapılar konusunda hızlı bir adım gelmedikçe sektör üzerinde bu baskı devam edecektir. Yılın ikinci yarısında beklenildiği gibi eğer enflasyon düşmeye başlarsa, burada şunu söyleyeyim. Tabii baz etkisiyle enflasyon düşecek de biz ondan bahsetmiyoruz. Yani enflasyonda hakikaten bir şeyler yapılarak enflasyon aşağıya çekilirse baz etkisiyle düşeceğini herkes biliyor zaten. Faiz indirimleri konusu o zaman gündeme gelebilir. İşte enflasyon düşerse faiz indirimleri konusu gündeme gelebilir. O da inşaat sektörüyle alakalı olan gayrimenkul yatırım ortaklığı, işte çimento, yapı malzemeleri, ne bileyim cam şirketlerini olumlu etkileyebilir. Bunlar da bir canlılık oluşturabilir. Otomotiv tarafına bakacak olursak otomotiv son dönemde konut fiyatları geri gelmedi. Yükseliş belki durmuştu ama geri gelmedi. Ama otomotivde yılbaşı kampanyaları vesaire talebi orada canlı kalmasına neden oldu. Ya da konut fiyatları geri gelmediği için oradaki o talep, yatırım amaçlı konut almak isteyenlerin talebinin otomotiv tarafa tarafına kaydığını gördük. O nedenle otomotivde ilk iki ay oldukça iyi geçti. Ocak-Şubat ayları. Ama bundan sonra biraz daha bu talep kısılırsa aynı olumlu senaryo olmayabilir gibi yurt içinde. İhracat potansiyeli yüksek olan şirketler, otomotiv şirketleri biraz daha ayrışabilir gibi görünüyor sektör içinde.
Bir diğer yüksek e, faizden etkilenebilecek sektör dayanıklı tüketim sektörü. Burada e, dayanıklı tüketim sektörü iç talebe duyarlı sektörlerden bir tanesi. İç talep artan faizler, işte likiditasyonun azalmasıyla ya da krediye erişimin zorlaşmasıyla bir miktar olumsuz etkilenebilir. Eğer yurt dışına yönelebilen bir şirket varsa ya da bu sektördeki şirketler yurt dışına yönelebiliyorsa, o tarafta kompanse edebiliyorsa buradaki açığı, bu şirketlerde bir miktar borsa performansı anlamında ayrışabilirler diye tahmin ediyorum. Borsa ile ilgili bu e, anlattıklarımdan sonra e, hafta içinde altın tarafında hızlı bir hareket olduğunu gördük. Şimdi altında ben iki bin dolarlar seviyesinde tutundu. Bu seviyenin altına gelmiyordu ons altındaki değer. Amerika'da enflasyona bakıyoruz. iki bin yirmi ikinin Ağustos'unda, evet iki bin yirmi ikinin Ağustos'undaydı. dokuz nokta bir ile pik yaptı orada. iki bin yirmi dört Şubat'ta da üç nokta ikiye gerilemiş vaziyette. Yani enflasyon dokuzdan üç küsüre düşmüş. üçte bir azalmış ama faiz seviyesi çıkarıldığı en üst seviyelerde. Nerede? beşin üzerinde Amerika'da faiz. Ülkede uzun süredir bu e, direnen iş gücü piyasasının Şubat ayında nispeten zayıflayarak işsizlik oranının üç nokta dokuza çıkması, işte saatlik kazançların beklentilerin altında gelmesi, faiz indirimlerine biraz daha sıcak bakılmaya başlandığını bize gösteriyor. Mart ayı toplantı sonrası F E D Başkanı Powell da e, açıklamada hani bu yıl bu nok- e, bir noktada faiz indirimi uygun açıklamasının da bu bahsettiğimiz görüşü yansıttığını söyleyebiliriz. Büyük bir sürpriz yaşanmaması durumunda bu yıl bir veya birden fazla faiz indirimi olacak. Şimdi böyle bir ortamda faiz indirimi olacaksa hemen hemen neredeyse garanti ise tabii ki bu kıymetli madenlere olumlu olarak yansıyor. Neden? Para faizden daha güvenilir yerlere, daha hızlı gidebilecek, çok kolay kompanse edilebilecek alanlara doğru kayıyor. Bu da altın. Burada altın dediğim gibi iki binlerin altına gelmemişti. Ben e, önümüzdeki dönemde hızlı hareket olabilir düşüncesindeydim. Nereyi gördü? iki bin iki yüz otuz üç seviyelerini gördü ons altın. Oradaki ilk beklentim benim ilk direnç noktamız aslında iki bin üç yüz seviyesi. Ardından orası geçilirse iki bin beş yüz, orası da geçilirse eğer iki bin dokuz yüz seviyeleri olacak. Ben bu yukarı trendin önümüzdeki dönemde devam edeceği düşüncesindeyim. Altında geri çekilmeler alım fırsatı olarak değerlendirilebilir diye düşünüyorum. Bu haftaki piyasa yorumumuz kısaca bu şekildeydi. Hepinize bol kazançlı günler dilerim.